Bugün buradan çıkarken 5 Mart'ı tarihi bir tarih olarak yazıp ben şirketimle ilgili an itibariyle ne yapmalıyım ve nasıl yapmalıyım? Bugün 80 bin metrekarede iş yapan, sektörünün lideri olan kişiler de var aramızda. Aile şirketlerinin ömrü 25-30 değil, daha bir, daha bir kısalıyor.
Yılmaz Hocam'ın rehberliğinde geçmişte bazı potansiyel risklerin önüne geçebildik.
Aile Anayasası tarafları bağlayan, taraflar yönünden borç ve yükümlülük doğuran bir sözleşme.
Hayal etmedikleri bir yere geldiler. Dünyanın birçok ülkesine hem Türkiye'yi tanıttılar hem de Türk tekstilini tanıttılar.
Hocam dedi ya bunu çözeceğiz ya da ayrılıyoruz dedi.
Tabii burada bir öz eleştiri yapmamız lazım. Anayasa oluşturma anlamında çok geç kaldık.
Akraba tanımı
Ya da huzur hakkı gibi.
Olsun Yılmaz Hocam geldi ve beni bir silkeledi.
Büyüyen yapıda ister istemez çatışmalar olmaya başladı.